Hop hop eder yüreği, dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, danalar bostanı. Vış vış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği. Yeni açılan güzellik salonumuza manikürcü aranıyor. Presentable. Yok. Yok. Hiçbir şey yok. Ah. Ah Hülya. Hülya olayı çözdüm. Hemen belediyenin önünde buluşalım. Gazeteci çocuğu kimin niçin öldürdüğünü biliyorum. Hemen, hemen, hemen. Evet, gidiyorum.
Hah. Yusuf'u okuldan aldım. Ne oldu?
Her şey gözümün önündeymiş işte burada, birinci sayfada.
Ne, loto mu?
Evet, loto. Yani bütün olan biten her şey o 10 milyon yüzündenmiş. Affedersiniz, nikah salonu ne tarafta acaba?
Koridoru takip edin, ileride sağda göreceksiniz.
Tamam, teşekkürler.
Ne nikah salonu ya?
Bu numaralar tanıdık geliyor mu sana?
Hayır da biraz yavaş.
Biraz düşününce bu numaraları nerede duyduğumu anımsadım. Hemen Ahmet'i aradım. Ahmet kazanan numaraları tek tek okudu. Cinayetten hemen sonrasında Hayri bana gelmişti. Olan biteni öğrenmek için. Ahmet'e ifade verirken kaldığı evlerin numaralarını tek tek yazdırmıştı.
Tam tamına 7 aydır burada oturuyorum. Kamelya Sokak 17 numarada. Ondan önce Açelya Sokak 34 numarada kalıyordum. Yani çok fazla oturmadım orada. Hemen sonrasında Deli Kız Caddesi 26 numara. Hiç unutmam 26. Hemen iki arka sokağa taşındım. Tarçın Çıkmazı 9 numara. Çıktım Menekşe Sokak 6 numaraya. Sonra bir stüdyo daire buldum. Salkım Sokak 22 numaraya taşındım.
Hayri Perşembe günkü lotoyu kazanmıştı bak. 6, 9, 17, 22, 26, 34. Bunlar evlerinin numarası. Yani her hafta aynı numaraları oynuyordu.
Adam 10 milyon kazandı ve bize çaktırmadı.
Çaktıramazdı çünkü 10 milyon kazandığını bilmiyordu. Ama Gülten biliyordu.
Bunlar benim daha önce yaşadığım evlerin numaraları. Bu numaraların kesinlikle bana şans getirdiğine inanıyorum. Yani tabii bu arada sırasıyla. Çıkar ya da çıkmaz. Tabii ki o kesinlikle benimle ilgili bir şey değil. Sonuçta şans oyunu. Ama yine de ben bir...
Biliyorum.
Hayri her hafta aynı dükkanda aynı numaralarla loto oynuyordu. Bir süre sonra Gülten ve asıl erkek arkadaşı Ali numaraları ezberlemişlerdi bile.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Hayri'nin yalnız yaşadığını ve kimi kimsesi olmadığını iyi biliyorlardı. Ve akıllarına bir fikir geldi. Ya 10 milyonu kazandığını öğrenmemişse? Ve bir plan yaptılar. Çekiliş akşamı sonuçlar televizyondan açıklanınca Hayri'nin 10 milyonu kazandığını anladılar. Muhtemelen her şeyi Gülten planlamıştır.
Neden Gülten?
Ali öldü de ondan.
İnanamıyorum.
Çabucak bir bahane uydurup doğru Hayri'nin evine gitti.
Bunu dükkanda buldum da senindir diye düşündüm.
Ya gözlüğüm burada benim. <laughs> Burada gözümde.
Ay salağım ben ya.
Gülten'in tek yapması gereken şey Hayri'yi birkaç gün oyalamaktı. Telefonunu kapatmış, televizyonun da fişini çekmiş olmalı.
Telefon? Ya boş ver telefonu.
Ya ver şunu.
Hayır.
Ver diyorum. Ver şunu.
Hayır.
Gülten kazanan numaraları öğrenmesine, hatta biletin ona ait olduğunu hatırlamasına bile izin vermedi.
E o zaman gazeteci çocuğu niye öldürdüler?
Çünkü bana gelen gazetenin Hayri'nin gazetesi olduğunu zannettiler. Sırf gazeteyi öğrenmesin diye cinayeti bile göze aldılar. Yani katil adres şaşırdı. Yani bu olayın benimle alakası yoktu.
Anladım da bileti çalsalarmış.
Marketin güvenlik kamerası vardı. Biletin kesildiği tarihle kamera kayıtları aynıydı. Yani Hayri biletin kendisine ait olduğunu ispatlayabilirdi.
O yüzden böyle apar topar evleniyorlar.
Evet, aynen öyle. Yani Hayri lotoda kazandığını öğrenemeden.
Kartal Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizlere karı ve koca...
Bu nikah kıyılamaz. Onunla parası için... Diyeceğim ama öyle bir şey yok. Mutluluklar diliyoruz size.
Aa, evet böyle bir yanlışlık oldu galiba. Çok özür dileriz. Evet.
Mutluluklar. Allah bir yastıkta kocasın.
Gelinlik çok yakışmış yalnız. Çok güzel.
Evet, harika o gelinlik. Hemen de boşanmayın ha.
Gitmişler. 15 dakika olmuş nikah kıyılalı.
Nereye gittiler acaba?
Ay nereye gittilerse gittiler Galip, yapacak bir şey yok. Eve dönünce Hayri'ye anlatırız artık, sonrasını kendi bilir.
Kendi bilemez bence. Kadın tam bir psikopat. Erkek arkadaşına yaptıklarını görmedin mi? Bence Hayri'nin parasına tek başına varis olmak istiyor. Yani Hayri'den de kurtulmanın yollarını arayabilir.
Bir dursana. Dur. Memur bir süre bunlara baktıklarını söyledi. Gelen herkes bakıyormuş zaten. Bilmiyorum ama belki
10, 10, 9.
PNB restoran.
Burası Kanlıca'da. Hadi hemen oraya gidelim. Hülya acele et biraz.
Ediyorum işte.
Hayır hayır, o kadar da gaza basma.
Nasıl ben o zaman acele edeceğim?
Acele et ama o kadar da gaza basma.
O zaman şey yapabilirim yani.
Gaza basmıyorsun. Gaz yani.
Hayri Kuşluk. Gülten Kuşluk. Kuşluk ailesi. Nasıl ama?
Harika. Hadi bakalım. Fondip. Erkek gibi şöyle.
Ya Gülten daha fazla içmesem vallahi kolumu kıpırdatacak halim kalmadı be.
Ha, dik şunu. Arabayı ben kullanacağım nasıl olsa.
O zaman güzellik kumkumasının şerefine içiyorum. Biz niye burada durduk Gülten?
Manzaraya baksana. Boğaz ayaklarımızın altında. Çek bakalım uykucu seni.
Şerefine içiyorum Gülten. Oh. Gülten. Ben seni çok seviyorum be.
Önce şunu alalım da. Herkes muradına ersin.
O ne ya? Nedir o?
Bir küçük teselli ödülü bebeğim. Biricik kocamı araba kazasında kaybettim. Bana da bu kağıt parçası kaldı. Kaç defa dedim ona alkollü araba kullanma diye. Dimdik yokuşa park edip direksiyonda sızın.